Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Arkadaşlar evet, şu an sesimi havalı yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada çok kötü bir haberim var size. İkinci bölümde bir aksaklık oldu. Aslında kendimi göstermeye çalıştım ama gösteremedi. Kapat tuşuna bastım. Sonra kapat tuşuna bastım. Yani kendisi kapasın diyeceğini zannettim. O yüzden de bir şeyler oldu. Neyse biz uzatmayalım. Bunu devamı olarak düşünün arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Şu ne demek? Şu ne demek? English quiz. English book falan filan filan. Yani hangi dil olsun? Arkadaşlar hızlı girdi bu sefer. Gerçekten sizin şansınıza hızlı girdi. Neyse arkadaşlar, o videomda zaten bunu bitirmiştim. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. YouTube'da da benim bu videolarımda hiç aksaklıklar bitmiyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar madene koşacağız. Orada bir video yapmıştık. Oo, diyeceğimi herhalde sanmıyorsunuz. Arkadaşlar şurada büyük bir yarık var. Evimizin tam şurasında. Bakalım oradan hayır gelecek mi? Yoksa gelmeyecek mi? O. Buradan demir çıkacak gibi de gözüküyor. Çok büyük bir mağara. Gerçekten korkutucu. Korkutucu. Korkutucu dedim yanlışlıkla. Kötü sesler geliyor. İnşallah bir şeyler olmaz. Allah! Baltalı vuruyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla baltayla vurdum, özür dilerim. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben kömürden meşale yapıp geleceğim buraya. Demir falan da bulamadık. Ne hayırsız bir mağara çıktın arkadaş. Evet, şöyle geçelim. Arkadaşlar şimdi hemencik geliyoruz. Ya oğlum ya, örümcek saldırısı çok fenaydı ha gerçekten. Hemencik şuradan bir tane yapıp iki tane yapalım hatta, ne olur ne olmaz. Birazcık yapalım ya, şımarmadan yapalım. Bir tane de çubuk. Evet, şimdi şu artık çubukları da koyalım.
Arkadaşlar bu arada sıcak çikolata içiyorum. Ay canım sıcak çikolata. Arkadaşlar bu arada ev yapımı sıcak çikolata içiyorum yani. Öyle. Arkadaşlar Kartal'la videolarımız da var. Yani var diyorum. Derken yani var diyorum. Hoppa. Şöyle şöyle hızlı gidiyorum. Bakın arkadaşlar sinirliyim çünkü. Bu mağaraya karşı şu an sinirliyim. Hey örümcek. Çık buradan. Çık, anladın mı? Çık. Anladın ki everiyor. <laughs> Bir tane de İngilizce konuşayım. Ha, buraya girmeyeceğim arkadaşlar. Buraya girmeyeceğim. Demir setim yoksa ben girmem buraya aga. Birazcık. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo, kömür zengini olacağım. Sonunda arkadaşlar. Kömür fakirliği çekmeyeceğim. Sonunda arkadaşlar dua edin. Sonunda fakirlik çekmeyeceğim. Biz demir bulacaktık. Kömür zengin olacak. Kömür. Kömür. Kömürü özlemişim arkadaşlar. Kömür benim can fedam. Kömür olmazsa hayat olmaz arkadaşlar. Gerçekten fabrikalar nasıl çalışacak? Dünya nasıl olacak? Bunu düşünebilir misiniz? Dünyamız kederli, saçlar bitmez olmuş. Dünyadaki tebessüm yok olmuş, kaybolmuş dünyada. Haydi çocuklar, dost olalım. Hoppa, şundan rahatsız oldum. Abi bir tane de fazla almışım zaten blok. Blok hiç yanıma almadım. Bu akılsızlığı ben nasıl yaptım? Oh baby. Bir tane blok alalım arkadaşlar. Bu lav beni geriyor çünkü. Çok büyük bir yer ya arkadaşlar. Yani geliyor beni böyle yerlere girmek. Gerçekten nasıl çıkacağımı merak ediyorum. Oo demir, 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 demir. Getir bir mutluluk demir. Getir bir mutluluk. Demir bana getir bir mutluluk veriyor. Ha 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 ha. İnşallah telif hakkı olmaz bu. Bu arada telif hakkı olmaz %0. Abi ne oluyor şu an? Ne oluyor ya? Üstünden geçiyoruz. Bir mağaranın şu an üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Saçmalığa bakın. Yorumlara yazsın böyle bir şey hiç oldu mu size? Yorumlara yazın. Eğer tabii açıksa. Bazen. Aa! Nasıl olabilir böyle bir şey? Gerçekten nasıl olabiliyor ya?
Pro Gamer Ahmet için böyle bir olay çok sinir edici bir olaydır. O kömürü neden atladığımı söyleyeyim. Çünkü kömür zenginiz artık. Hayır hayır hayır. O hatayı bir daha yapmayacağım arkadaşlar. O hatayı bir daha yapmayacağım ki evar ne? Evet. Demirimizi de yine peşin aldık. Peşin para yetilmez. Bize de Ahmet Yiğit bedilmez. Benim adım Ahmet Yiğit arkadaşlar. Ben S-Craft'ta iyi oynayan bir sunucu Ahmet Yiğit'im. Bakalım buradan da direkt çıkmıyor. Saçma sapan bir yer ya. Arkadaşlar bence bu madenden çıkalım. Yeter artık ya. Yeter artık. Yeter artık şöyle yeter. Yeter. Yeter artık. Allah! Arkadaşlar bu arada ses gelebilir birazcık. Aa, şu levele koşmak istiyorum şu an. Allah! Arkadaşlar şu baltaya da gıcık oldum ya. Bir türlü kırılmıyor. Kırılsın da yenisini yap. Arkadaşlar bu arada bugün çok zorlu bir gün. Benim için. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü bugün 10.000 tane ödev yaptım resmen. Koskoca lav var yanında arkadaş. Bir tane bile bir değerli eşya vermedi ya. Bak elmas çıksa çok sevinirdim. Vallahi billahi ya. Daha demir set olmadan elmas set oluyoruz. Bir de düşünseniz. Hayır hayır hayır. Böyle bir ihtimalin olması birazcık düşük. Çünkü arkadaşlar demir setsiz büyük madenlere girmek risklidir. Ben bu riski de göze alamam. Riskli şeyler Minecraft'ta bana çok kötü anılar ayrıtırabiliyor. Herobrine benden zaten intikam almak istiyor. Bunu serimde de çıkarmaz inşallah. Gene Herobrine ile ilgili bir video duymuştum. Zaten arkadaşlar Herobrine videomuzda görüyorsunuz. Herobrine bana çok sinirli arkadaşlar. Herobrine Notch'un kardeşi vardı. Sakın Herobrine'e söylemeyin. Arkadaşlar bu meşaleleri almayacağım. Hayır.
Evet arkadaşlar, hızlıca hemen gidelim. Ah, maceralı bir gündü. Ah, ne oluyor ya? Bu da ne böyle? Gelsin, o canımıza değsin. Ha, hayır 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 hayır. Olamaz. Tamam arkadaşlar, canımız çok gitti. Şu eti bir daha. Nice. Zombi etimiz olmuş. Zombi eti yemek hep daha tasarruflu. Ben zombi etini çok seviyorum. 20, 13 tane demir olmuşuz. Bunlardan ne yapayım acaba? Hemencik. Arkadaşlar bakın kaç tane. 30 tane şeyimiz var. Of, bir tane daha eklenmemiş. Bir tane daha koyayım. Arkadaşlar yedek bir tane balta yapayım. Ne yaptım? Ya basamak mı yaptım? Yanlışlıkla basamak yapmışım ya. Bir dakika, aklıma güzel bir fikir geldi. İnşallah güzel gözükür. Mükemmel, taçlandırdık evimizi. Taçlandırdık, taçlandırdık, taçlandırmasına taçlandırdık. Oo, hadi bakayım, 4 tane aldık bile. Ve 6 oldu. Hadi bakayım. Balta yapacağım abi. Birazcık odun kıracağız arkadaşlar. O sırada da demirlerimiz biraz. Zaten bu ev için hep odunlarımızı yarıda bırakmışız. Arkadaşlar bu arada ağaç da dikebiliriz evimizin yanına. İsterseniz her şeyi yapabiliriz. Vallahi billahi ya. Minecraft'ta hiç arkadaşlar şöyle bir söz bilin. Minecraft'ta hiçbir şey imkansız değildir. Evet. Bazı kişiler arkadaşlar dünya bulutlara kadar altın bloğuyla kaplanan kişiler var. Yani Minecraft'ta hiçbir şey imkansız değildir arkadaşlar. Bunu herkes bilsin. Biz Minecraft kanalındayız, Brawl Stars kanalındayız, Roblox kanalındayız. Biz her şeyin kanalıyız. Gerçekten. Biz her şeyin kanalıyız arkadaşlar.
Hey şey, yürü bakalım. Arkadaşlar, benden bu kadar. Ahmet Yiğit iyi günler sunar. Bye bye. Hadi bakayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Kalp atıyorum yorum yapanlara. Bunu da bilgilendireyim. Şimdi size bay bay demekten başka bir çarem yok.